Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yakup. Bugün sizlere bir duyuru videosu çekeceğim. Gördüğünüz üzere ekranda duyurularımız var. Birinci olarak yeni kanal üyeleri. Bu ne demek? Şu demek. Artık kanalda tek başıma değilim. Zaten birkaç gündür görüyorsunuz. Can ve beraber, Can'la beraber seri çekiyoruz, video çekiyoruz. Sürekli onunla beraberiz. Ee, Can arkadaşımız geldi. Kerem gelecek. Henüz onun videosu yok ama o da artık bizim kanalın bir üyesi. Ee, hemen yeni serilerimizden bahsedelim. Gördüğünüz üzere Minecraft serisini çekiyoruz. Seri bir şekilde video geliyor. Ee, Sky Survival videoları oluyor bunlar. Bir de şimdi normal sade Survival rehberi çekeceğiz. Rehber halinde. Bir de League of Legends videoları, ardından bir de Battlefield çekmeyi planlıyoruz. Team Fortress zaten gelecek ilerlediğimiz günlerde. Yani üçüncü olarak tam olarak geri döndük. Yani tekrar seri bir şekilde videoları yüklemeye başlayacağız. Tekrar seri bir şekilde bir sürü bir sürü bir sürü seri video yapacağız. Çok saçma bir şey oldu ya, seri video ne? Neyse. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu uzun tutmayayım. Hemen yükleyeyim istiyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.